Oh, Terbiyesizparti Bülent Zeki. Böyle bir parti yoktur. Bu benim kendi düşüncelerimi toparlamak için çıkardığım bir icattır. 11 Haziran 2013 Salı gününü anlattığım videoların ikincisi oluyor bu. Güncel yorumu tipi videolar oldu artık bunlar. Şimdiki. Peki. İnsanlar birkaç kişi işte gelmiş. Sen kaydediyorsun. İnsanların yüzü kayda giriyor. Orada kalmıştık. Ve kamerayı alacak ya da kaydı durduracak elini uzatıyor bir tanesi. Ve artık biraz sert bir tavırla bir çizgi çektim, bir mesafe koydum yani. Videoda da göreceksiniz, internete koyacağım dediğim gibi. Öyle bir şey yapmam gerekiyor ki şimdi kamerayı elimden alamasın hiçbiri ya da kaydımı durduramasın. Bana saldıramasın herhangi bir şekilde. Biraz sesimi yükselttim. Biraz sert ama böyle şeyli bir kontrollü. İnsanlara dedim yani bak olay çıkabilir, çıkmasın. Araya girdiler. Çünkü öyledir yani, öyle olması gerekiyor. Tek başına onlarla uğraşırsan olmaz yani. Herkes seyirci kalınca güç alıyorlar. Yani bizim millette var diye güç alıyor falan lafı. O yüzden milleti dahil etmen gerekiyor. Edemezsen kaybediyorsun. Milleti dahil ettim. Araya girdiler. Videoda da göreceksiniz zaten. Ve kaydımı durdurmadı mı? Bana da tuhaf gelen bir şey işte. Yani diyorum ki bak benim yüzümde de maske yok. Gaz maskesi de takmamışım. Herhangi bir şekilde yüzümü de saklamıyorum. Yani insanların yüzlerinin görünmesi problem olmamalı ya. Bak meydan orası değil mi? Bak İstiklal Caddesi'nin dibindeyiz değil mi? Her gün oradan insanlar geçer normalde değil mi? Sen meydana yüzünü saklamak için mi çıkarsın? Polis yüzünü görse ne olur, görmese ne olur? Anlamadım yani. Ha bir de şu var. Diyelim ki şeydir hani yasa dışı şeye çıkmışsın. E kardeşim polis seni gözaltına alabilir değil mi? Sen böyle şeyleri göze almadan tamam mı? Nasıl iniyorsun o meydana o zaman? Ben meydana inerken o riskleri göze alarak indim zaten.
Hani vardı ya tellerdeki vatandaşın, bir önceki videoda tellerdeki vatandaşın aldığı tuhaf riske laf söylemiştim ya. Yani risk var, risk var. Hangi riski alacağını seçersin. Ben aşağı indiğim zaman polis bu insanlara müdahale eder. Bana da gaz gelir, onu bile bile iniyorum. Hatta bir şey olursa şey olur yani, hani insanları toplu gözaltına almaya kalkışsalar beni de gözaltına alırlar. Yani böyle riskleri alıyorsun. Yani bak şimdi çok tuhaf bir şey var ya. Ama bence bunlar niye bana şey yaptılar? Şöyle bir problem var ha. Bak şimdi bak çok ilginç. Kamerayla çekim yapıyordum. Hiçbir slogana katılmıyordum. Böyle polise küfür ederler bilmem ne yaparlar, hiçbirine katılmıyordum. Kamerayla kayıt yapıyordum sadece. Bunlar beni sivil filan zannettiler. Bir şey saydılar herhalde aralarında birkaç kişi. Ve onlarla ben böyle konuşurken artık benim sivil filan olmadığım kanısına vardılar. Tamam mı? O kanıya varınca bak o videoyu o yüzden internete koyacağım biraz da incelenmesi için. Çok ilginç o. Benim sivil olmadığıma dair bir izlenim oluşturduktan sonra da çocuklarına mı göstereceksin, maymunu var burada diye saçma sapan laflar da söylemeye başladı. Yani tavır değişiyor. Anladın mı? İlk önce bu sivil midir diye biraz daha şeyli hareket ediyorlar. Sonra arkadan tuhaf tuhaf laflar. Ama tam da müdahale edemiyorlar çünkü millet de araya girmiş. Yani birkaç kişi de başka biri de araya girmiş falan. Olay kendilerinden tam olarak biraz bir parça çıkmış. O yüzden ancak kenardan bağırabiliyorlar. Başka bir şey yapamıyorlar. Olayı da çıkaramazlar çünkü. Tuhaf yani, onu şey yapmak lazım. O videoyu o yüzden tutacağım. Bir de şu var yani, sen demokrasi için çıkmışsan meydana yüzünü de gösterirsin abi. O yüzden şey de yaptım ha. Yani çok kızıyorum, böyle çok sinirliyim videoda o göreceğiniz gibi. Ama o insanlara, o insanların yanında çok fazla laf söyleyemem, küfür edemem, bir şey yapamam. Ama o kadar sinirliyim ki onlardan uzaklaştıktan sonra salak mıdır nedir diye bir laf söylüyorum mesela. Şeye ses kayda girdi o ses. Yani çok sinirliyim ve sinirimden böyle biraz titriyorum yani. Böyle çok sinirliyim ya. Öyleydi yani. Artık böyle öfkemden böyle şey. Çünkü insan hasta oluyor ya kardeşim. Hatta şey yaptım. Kamerayı aldım kendime çevirdim. Al bu da benim. Fişleyecekse beni de fişler. Yani o videoda benim yüzümde görünüyor dolayısıyla.
Yani abi ne iş ya? Ulan memleketinin polisi, tamam mı? Yüzün polise görünmesin diye nasıl uğraşıyorsun ya? Meydana çıkmışsın. Hem meydana çıkıyorsun hem de yüzün polise görünmesin. Ben kaydetmedim, başka biri kaydeder. Başka bir kameraya takılmıştır belki, yüzün haberin yoktur. Dolu kamera vardı etrafta. Polisin başka işi yok. Bendeki kameraya bakacak, oradan şey yapacak. Bak o nasıl olur biliyor musun? Bir terörist bomba patlattı. Boston'daki bombacı vardı ya, Boston Maratonu'ndaki. İnsanların kameralarından görüntü topladılar. İnsan öldü çünkü orada. Ancak o zaman öyle durumlarda herkesin yüzüne bakılır. Herkesin yüzüne bakmak büyük bir olaydır. Bütün videoları toplayıp kolay kolay yapılmaz. Senin güzel gözün kaşını görmek için kimse o kadar uğraşmaz. Tuhaf. Ama dediğim gibi bu vatandaşlar herhalde sivil mivil bilmem ne mi diye kendi kendilerine şüphelendiler ya da bilmem ne. Yani böyle vardır yani kahverengi yürüyüş ayakkabısı. Zaten öyle inmiş herhalde meydana da. Yani ya bir tavır tutturmuş, bir şeyi tutturmuş, o tavırla gidiyor. O kahverengi yürüyüş ayakkabısıyla yürüyor. İnsanları çiğniyor. Kardeşim biraz düşün, biraz başka bir şey yap. Arada bir terlik giy, başka ayakkabı giy, bir şey yap yani. Başka bir şapka giy, bir şey yap. Hani renk renk şapka var, çeşit çeşit ayakkabı var, terlik. Şeyin, Edward de Bono'nun ayakkabıları, şapkaları, şunlar bunlar düşünce araçlarıdır onlar. Anladın mı? Yani aklına bir şey gelmiş, birine laf atmış oluyor böyle yani. Bir müdahale yapmış oluyor falan. Her neyse sonra da vazgeçemiyor tabii falan biraz. Başka laflara çeviriyor, laf söylüyor. Eşi gücü şey mesela baktım ya hani insanların yüzlerini çekme konusuna bir baktım. Yani şöyle bir şey var bak, bir önceki videoda ben yani bu baktım da 9 akşam 9:27 28 falan civarında herhalde bu olay olmuş. Bu münakaşa. Akşam 15 falan dakikası önce 9'u 11 falan geçe yanımdan polise çok feci küfrederek geçen birkaç kişi var. Tamam mı? Kayıttayım yine o sırada. Ve ben özellikle onlar kadraja, görüntüye girmesin diye kamerayı ağaçların tepelerine çevirmişim o sıra. Ve ağaçların tepelerinde havayı kaydetmişim bir ara. Sırf onlar gelip geçsin diye, onlar girmesin diye video. Yani özellikle onların yüzüne çevirebilirdim ben kamerayı. Mesela. Çünkü karanlık orası. Yani benim kamerama çarpmasın, benim kamerama rast gelmesinler hani küfür ederken diye. Çevirdim kamerayı başka tarafa. Mesela 31 Mayıs Cuma günü çektiğim bir video var. Şu anda internete koymuşum, o internette duruyor. O videoda mesela küfür edenler falan vardır. Ya da hakaret edenler bir şeyler vardır. Çünkü orada polis bile çekimdeydi. Yani benim o kamerama kimsenin ihtiyacı yoktu zaten. O kayıt varsa vardır başkasında. Çok da benim o zavallı kameraya mı kalmış? İlle fişleyecekse başka. O yüzden 31 Mayıs'taki o videodaki o küfürler şey değil, mesele değil. Çünkü dediğim gibi polis bile kaydediyordu herhalde. Ya da başka biri. Çok kaydeden vardı o insanlar. Yani hatta o gün şöyle bir şey de vardı. Arkadaşlar bu şey sansür konmuş. O yüzden o videoda duyacaksınız onu. O videolarda duyacaksınız diyorum. Var zaten, duymuşsunuzdur. İzleyen duyar yani. Pek izleyen de olmamış o videoların. 31 Mayıs Cuma günü videolarının. O gün mesela insanlar şey bile diyordu. Ya bu sosyal medyadan bunları yayınlayabiliyorsanız yayınlayın. Burada olanları filan işte sansür konmuş falan diyorlardı. O yüzden hani o günkü şeyler öyleydi. Kimse gelip de bize yüzümü gösteriyorsun çekme filan demiyordu o gün. O gün başka, bugün başkaydı. O gün başka yani 11 Haziran başkaydı. O yüzden biraz daha gergin olduğu için küfür edenleri özellikle çekmemeye çalıştım ha. Yani 11 Haziran'da özellikle çekmemeye çalıştım dedim yani sanki öteki gün 31 Mayıs'ta özellikle çekmeye çalışmışım şeyi çıkmasın. Ama gerginlik yüzünden öyle bak yanımdan küfür ederek geçenleri kaydetmemek için sırf ağaçlara çevirmişim kamerayı. Çünkü çok daha gergin bir gündü. Gıcık bir gündü. Yani kısacası öyle. Yani onu diyorum ya, demokrasi için yürüyorsun, bilmem ne için yürüyorsun. Yani abi şöyle bir durum var ya, bak şimdi bak. Yani o meydan senin mi? Bu çok ilginç bir şey. Yani ben meydanı çekme hakkına sahibim. Senin yüzün de yandan yürürken gelir de takılırsa takılır. Ben senin yüzüne, özellikle sırf senin yüzüne kamerayı yapıştırmadıkça, yani zoomlamadıkça, şey yapmadıkça sen bana gelip de ya beni de çektin diyemezsin. Bence diyemezsin. Bugün medyada öyle bir Google Glass sayesinde öyle bir tartışma dönüyor. İşte görüntüye takılanlar ne olacak? Abi ben sana söyleyeyim bak, yanda yürürken sırf görüntüye takılanlar işte bence şey hakkına sahip değiller. İşte beni çektin hakkına sahip değiller meydanlarda, sokaklarda. Ben sana söyleyeyim. Niye biliyor musun? Çünkü özellikle onlara fokuslanmadığı sürece, yanda sırf yürüyor diye özellikle onları takip etmediği sürece kamera sürekli, onlar şey hakkına sahip değiller ya, beni niye çektin diye. Çünkü 2 saniye geçiyor videoda kameradan. Ben meydanı o zaman hiç çekemem ki. Hiç kimse o zaman dışarıda çekim yapamaz ki. Düşünsene televizyonlar o kadar çekim yapıyor. Yandaki birisi çıkıp hani söz milletin söz senin bilmem ne şeyleri var ya bir yerlerde. Neredeydi o? Şeyin Habertürk'te var, Ülke TV'de var, şurada burada var. Şeyde var.
TVNet'te şurada burada. İnsanlara kamera şey. Yandan insanlar sürekli geçiyor. Onlardan birileri ya beni çekmesin filan derse bilmem ne derse sürekli insanların yüzlerini mi mozaikleyecek televizyon? Yani kısacası her neyse uzatmayayım. Şöyle bir şey bak. Aa, bir de o var. Bir gün önce 11 Haziran Salı'dan bahsediyoruz değil mi? 10 Haziran Pazartesi. Tamam mı? Hani babamın telefon ettiği akşam işte. Meydandayım dediğim akşam. Niye meydandaydım? Fotoğraf çekmek için meydandaydım. Niye fotoğraf çekiyorum? Şunun için çekiyorum. Şimdi insanlar şey yapmış ya, yazı yazmışlar oraya buraya. Yani komik yazılar falan var. İşte yaratıcı, işte insanlar bak ne güzel falan falan. Dedim ki onlardan birkaçının fotoğrafını çekeyim yani hatırası kalsın. Ama şöyle bir şey yapıyorum bak. 5 fotoğraf için 5 saat uğraştım. Niye? Bak. 1. Her şeyi çekemezsin. 2. Çekecek şeyi buldun diyelim. İnsanlar geliyor geçiyor. Görüntüye insanların yüzleri girip duruyor. İnsanların yüzleri girdikçe siliyorum. Girdikçe bak bu münakaşadan bir gece önce 5 fotoğrafı 5 saatte zor çektim ya. Yani bazen böyledir. Bazen yani her neyse. O gün yorgun bir şekilde böyle yüzümü ellerimin arasına böyle almışım. Yüzümü ellerimin arasında böyle tutuyorum. Böyle off filan böyle yorgun durgun durmuşum öyle yol ortada bir yerde. O arada biri omzuma dokundu. Dedi ki abi fotoğrafını çektiler. Gittim ya dedim fotoğrafımı çekmişsiniz. Böyle bir profesyonel fotoğraf makinesi vardı herhalde bir vatandaşın elinde. Baktım profesyonel fotoğrafçıdır herhalde dedim. Dedim ya fotoğrafımı çekmişsiniz. Dedi ki evet çektim, fotoğrafınızı çektim. Dedim ki ya çevreyle birlikte mi çektiniz yoksa sırf beni mi çektiniz? Dedi çevreyle birlikte çektim. O zaman dedim yapacak bir şey yok. Sonra yani öyle dedim ve ayrıldım, rahatsız etmeyeyim dedim yani. Hemen sonra tekrar döndüm. Bak bir dakika şu şey süreyi şey yapmayayım, 15 dakikadan kısa sürsün videolar. Birazdan devam edelim.